Sevgili seyircilerimiz, Nur Viral'le Sen İstersen Özel'de bugün gerçekten çok özel bir konuğum var. Genlerle dans eden bir doktorumuz bugün bizlerle birlikte. Genlerle Dans Eden kitabının da yazarı aynı zamanda. Şimdi sevgili hocam, doçent doktor Gülsen Meral diyor ki eğer siz çocukluktan itibaren nasıl yaşayacağınızı bilirseniz hastalıklardan uzaklaşırsınız. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi çocukluktan mı başlayalım, yaşlılıktan mı başlayalım?
Çok sağ olun.
Nereden başlayalım?
Esasında aynı. Çocukta neysen yaşlılıkta o olacaksın. Longevity çocuklukta başlar. Sağlıklı yaşam, sağlıklı yaş almak, hastalıklardan korunmak. Çünkü yaşla beraber bazen hastalanıyoruz. Hollanda'da çok güzel bir çalışma yapmışlar. Nasıl biliyor musun? Anne karnındayken kıtlık zamanı, savaş zamanı bin dokuz yüz kırk ve kırk beş senelerinde kalorisi kısıtlı olmak zorunda kalmış tabii hamilelik döneminde insanlar ve bunların çocuklarına iki nesil sonra genlerine bakmışlar, epigenetik değişikliklerine ve hastalıklarla ilişkilerine.
Hı hı.
Ne görmüşler biliyor musun?
Ne görmüşler?
O zaman da anne karnında beslenmenin yetersizliği ve ilk dönemlerdeki beslenmenin yetersizliği ileri yaşlarda iki nesil sonra bile kardiyovasküler hastalıklar, metabolik hastalıklara sebep açan olumsuz epigenetik değişiklikler var.
Yani diyorsunuz ki çocuklukta başlıyor gençlik.
Evet, evet.
Genç, yani daha doğrusu iyi yaşlanmak, iyi yaş almak, e, hastalıklardan uzaklaşmak.
İyi yaşlanmak.
Tam da mevsimindeyiz hocam. Önce çocuklarımızla ilgili bilgiler alalım. Sonra ekran başındaki sevgili seyircilerimiz, ileri yaştaki büyüklerim ekran başındaysa sizler için daha genç kalmanın, daha dinç olmanın, hastalıklardan kurtulmanın formüllerini soracağım. Önce çocuklar için alalım. Sevgili e, hocam, çocuklar için ne yapalım? Tam da hastalık mevsimindeyiz. Onları nasıl besleyelim? Hastalıklarından nasıl koruyalım? Zekaları gelişmesi için ne yedirelim, ne içirelim?
Keşke şimdiki aklım olsaydı ve bilgim olsaydı.
Ne yapardınız?
Şimdi elli beş yaşındayım, iki tane çocuğum var. Birisi yirmi beş, birisi yirmi bir. Yayınlarını yaptım esasında. Ciddi bir vitamin eksikliği var. Topraklarımızda yeterli vitamin yok. Aldığımız besinlerin bize gelişi ve onların esası pişirme teknikleriyle beraber içinde vitaminlerin olmadığını fark ettim.
Hı hı.
iki bin on beş senesinde yayın yaptım. Multivitamin gerekli ihtiyaç oluyor ama düşük dozda, yüksek dozda değil. Bu çok önemli. İçine karışık diğer gıdaların olmaması gerekiyor. Ona çok daha dikkat ederdim. D vitamini eksikliğinin bu kadar olduğunu bilmiyordum. Ve D vitamini eksikliği otuz nanogram, elli nanogram mililitre olacak. Bunu özellikle vurguluyorum. Bazen yanlış bilgi olabiliyor.
Onu nasıl hesaplayacağız peki?
Kan tahlillerinde görebiliyoruz. Kan tahlillerinde otuz nanogram, elli nanogram mililitre arasında ise korkmasınlar.
Ama bizim D vitaminimizin eksikliğinin genetik olduğunu testlerde gördüm. Ama çözüm de var.
Yani Türk halkının genelinde çocuklar da dahil olmak üzere D vitamini düşük.
Evet. Evet. Evet, genetik, çünkü güneş alıyoruz. Güneşten aşağı geçerken bir süreç var. Aktif D vitamini olmasını sağlıyor. O süreçte görevli olan enzimler var. O enzimler de bizim genlerimizden kodlanıyor. Genetik farklılığımızdan dolayı o enzimler yeterli çalışmadığından D vitamini yerlerde.
Bir çocuğun sağlıklı olabilmesi için D vitamini şart diyorsunuz.
Özellikle dört yüz ünite yüksek dozda değil lütfen arkadaşlar. Çünkü yüksek dozda D vitamini de sorun olabiliyor. dört yüz ünite diyorum. Bir de yaptığım çalışma, yayınladığım makaleler doğrultusunda bazı probiyotiklerin Lactobacillus rhamnosus G G bu şey ismi, yani mikro tıbbi ismi, evet yanlış olmasın.
Tıbbi ismi.
La bu enzimleri çalıştırdığını gösteren çalışmalar var. Benim yayınımda da onu gördüm. Ve bu ne oluyor? Düşük doz bir vitaminle beraber bir probiyotik Lactobacillus reuteri, Lactobacillus plantarum da aynı etkileri yapıyor. Yayınlarda gördüm. Ve etki daha çok artıyor. D vitamini eksikliği olma şansı azalıyor. Keşke şimdiki aklım olsaydı, çünkü bir de ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardınız?
Şimdi bizim alerji çok patladı ya.
Çok.
Ne?
Bir de tam mevsimindeyiz.
Tam mevsiminde. Ondan sonra otoimmünler, otoimmün hastalıklar patladı. Bunun sebebi Nobel ödülü alan son genetik F O X B üç ödülü aldılar. F O X B üç genini tespit edenler, immün modülasyonu sağlayan, esasında hücreleri tanımlayan, F O X B üçü tanımlayan kişiler. Peki ne bu biliyor musun?
Hocam hiç ben bunlardan anlamıyorum. Fox B üçten falan.
Ya şöyle diyeyim, peki bir tane denge hücresi var. Bu denge, bu dengede durursa ben alerji, otoimmün kanser olmam.
Evet. Yani hepimizde var mı o hücre?
Hepimizde var, T-treg diyoruz.
Sizde, bende, ekran başındaki Ayşe teyzede, Mehmet amcada.
Tabii ki o denge hücre, denge, denge, evet o dengede, o dengeli olması için bizim bir tane koruyucu muhafız genler diyeyim. Bak bu oldu galiba değil mi?
Daha iyi anlaşılır oldu.
Muhafız gen. Aa, muhafız genimiz var, F O X B üç, bayılıyorum ona ve Nobel ödülü almayı da hak etti. O düzgün çalışırsa, epigenetik paslanmazsa, oldu mu bu da?
Evet, harika oldu.
Paslanmazsa, düzgün çalışırsa ben denge hücremi, muhafız genlerimi düzgün çalıştırırım. Alerji, otoimmün hastalıklardan kurtulabilirim. Peki bu neden geçiyor? Biz çalışma yaptık otoimmün tiroiditlerde beslenme. Akdeniz tarzı beslenme çocuklarda.
Muhafız genini çalıştırabilmek için, hastalıklardan korunmak için bize mutfağımızdan ayırmamamız gereken gıdaları ve gıda takviyelerini söyleyin. Yani mesela D vitamini dediniz.
Kes, A, şöyle bak, D vitamini dört yüz ünite diyorum ama yaptığım gene bir çalışmada A vitamini eksikliği olabildiğini gördüm. Çok ilginç. Tabii ki havuç veriyoruz beslenmede. Yani hayvansal gıda olduğu için yumurtayı da muhakkak eklemeliyiz hayatımızda.
Hı hı.
Birebir protein. Ama işte multivitamin dememiz için sebebi bazı çocuklarda ve erişkinlerde A vitamini eksikliği olma riski var.
Hı hı.
Doktor kontrolünde ölçerek tabii vermek lazım. Bu çok önemli. Yüksek dozlarda asla kullanılmaması lazım.
Mutfağında sabah çocuğuma, çocuktan başladım. Onlar, onları korursam geleceği korurum zaten.
Evet.
Yumurta olmazsa olmazları, kendi yaptığım krepler olmazsa olmazları, köyden getirdiğim unlarla kreplerimi yapacağım. Zeytinyağı direkt epigenetik değişikliği var. Zeytin ve zeytinyağı çok önemli. Bağırsak florası için de çocuğumda olmazsa olmazları. Öğlen ve akşam ne yiyecek dersen çocuklarımıza bir kere yeşillikler tercih edilse de her yeşilliği koymak zorunda değilsiniz. Karışık olmak zorunda değil. Çocuklarım sevmeyebilirler. Bir de en önemlisi çocuk beslenmesinde yüzde elli karbonhidrattır. Ama kendi yaptığım krepler, köyden getirdiğim unlar, doğal ürünleri tercih etmek lazım.
Ev poğaçaları.
Ev poğaçaları, ev kekleri, ben durum buğdayından ekmeğimi yapardım çocuklarımda ve gerçekten alerjinin geçtiğini gördüm. Bir ekmeği evde yapmak, krepi, yemeklerin kendileri yapması, o biraz renklerden uzak tutun. Çalışmalar çok net söylüyor. Ne yersen olsun zaten çocuklarda da.
Yani çocuğunu hastalıktan uzak tutmak için paketli gıdalardan uzak tut, şekerden uzak tut, dışarıdan aldığın poğaça börekten uzak tut.
Uzak tut. Kesinlikle D vitamini dört yüz ünite, vitamin eksikliği, B vitamini, B iki vitamini, B altı vitamini, demir eksiklikleri olmayacak. Bunlar da çok önemli bir kan.
İştah açıcılar verelim mi mesela?
Yok, öyle bir şey yok. Zaten vitaminleri düzgün olursa çocuğun, beslenmesi düzgün olursa benim çocuklarımda, yani yaptığım çalışmada, yani üç senelik takiplerinde boyun uzadığını gördüm. Çünkü beslenmeyi değiştirdiğinde epigenomu değiştiriyorsun. O genlerde olumsuzlukları, çocuğum suçlu değil biliyor musun? Ne suçlu biliyor musun? Bazen beyinde, beynin düzgün çalışmasını sağlayan, sağlayan beyin kaynaklı nörotrofik faktör. Kusura bakma bunu söyleyeceğim. <laughs> Mesela o susunca çocuğum tabii dikkat eksikliği oluyor, depresyona giriyor, anksiyete. Onu değiştirebiliyorsun sevgili anneler. Bir üç ay denesinler, üç gün yapıp üç ayı uzatsınlar. Balık mevsimi geldi, değil mi?
Tabii o zaman diyorsunuz ki epigenetik değişiyor, zeka da değişiyor.
Şimdi da değişiyor, zeka da değişiyor. Bizim arkadaşlarla çok güzel gözlemlediğimiz durumlar var. E, beslenmeyi değiştirdiğinde, bu biraz önce bahsettiğim B vitaminleri, A vitamini, D vitamini, selenyum, çinko, magnezyum, bunların eksikliği gittiğinde annemin mutfağında güzel çocuğuma özel dolmalarımız var, türlülerimiz var. Bunlar çok değerli besinler çocuklarımıza. Dışarıdakilerden biraz uzak durmak lazım.
O zaman şunu anlıyorum kıymetli hocam, diyorsunuz ki yani en büyük gıdanız, en büyük ilacınız gıdanız.
En büyük, evet, ilacınız gıdanız. Hep şunu yapıyorlar arkadaşlar. O ürünü alayım, iyi geleyim. Böyle bir şey yok. Çünkü besinler genler üzerinde epigenetik değişiklik yapıyor. Yediklerin genleri değiştirebiliyor ve senin sağlıklı olup olmamana karar veriyor. O yüzden ilk önce mutfağı değiştirelim. Gerçekten mutfaktaki beslenmeyi değiştirelim. Ben biraz nütrigenetikçiyim biliyorsun, genetik ağırlıklı ama önemli değil. Çalışmalarda da bunu görüyoruz zaten. Annenin mutfağından çocuğa özel besinler, e, tencere yemekleri yapıldığında, hazır gıda iletildiğinde, vitamin eksikleri tamamladığında o dikkat eksiklikleri, okul başarıların sızlıklarının geri döndüğünü gördük.
Artıyor diyorsunuz, tamam.
Tabii.
Buradan çok önemli bir bilgiyle ayrılacağız şimdi. Bir, Yediğimiz aslında en büyük ilacımız. Çocuklarınıza doğru bir beslenme, tencere yemekleriyle yaptığınız ev poğaçası, yaptığınız ev keki ve beslenmelerindeki abur cuburu evde yaparsanız çocuğunuzun zekası bile değişir diyorsunuz.
Bir de çok özür dilerim. Bazı arkadaşlar kurkuminler, kuarsetinler, değişik ürünler, baharatlar koyuyorlar. Onları yapmaya gerek yok. O kadar karıştırmayın. Az olsun, öz olsun. Yani sade beslenmeye dikkat edin çocuklarda.
Hı hı.
O diğer ürünleri karıştırdığın zaman genetiğine uygun değilse kurkuminler, kuarsetinler, resveratrol, karabiberler, baharatlar çocukta ters etki yapabiliyor.
Bu alerjiyi de arttırabiliyor.
Tabii arttırabiliyor.
Farklı sorunlar ortaya çıkıyor. Peki yediğimiz en büyük ilacımız, çocuklarımız için özellikle buna dikkat edeceğiz. Peki ileri yaştaki büyüklerim için söylüyorum. Aslında elli yaş ve üstü ya da kırk beş yaş üstü, hani menopozla birlikte, yaşlanmayla birlikte, sistemik hastalıklarımızla şeker, tansiyon, kalp hastalığıyla birlikte biz epigenetiği değiştirerek hastalıklardan kurtulabilir miyiz?
Evet.
Nasıl?
Çok güzel bir çalışma yapılmış. Yani menopoz kadar değil dedim. Menopoz döneminde tabii ki semptomlar oluyor. Kilo alıyorsunuz, almayabilirsiniz. Yaşınız elli beş, elliye dönebilirsiniz. Nasıl yapmışlar biliyor musun? Çok ilginç çalışma. İçinde yemeyenleri söyleyeyim istersen. Maalesef süt süt ürünleri glutensiz ve baklagilsiz beslemişler çalışmada üç ay boyunca.
Bir daha sıralayın.
Süt süt ürünleri, baklagiller ve e, tahılgillerden uzak beslemişler beslenme diyeti. Yeşillikler, tabii ki organik tavuk ve yumurta çok değerli besin içeriği olarak.
Hı hı.
Yeşillikler, vitamin eksiklikleri yerine koymuşlar, probiyotik vermişler. En önemliyi unutuyoruz biliyor musun?
Neyi?
Suyu. Su.
Kaç litre su içmemiz gerekiyor?
üç litre, en azından sekiz bardak iki ile üç litre arasında su içmemiz lazım. Herkes suyu unutuyor. Su çok değerli. Bir tane daha var. Yürümeyi unutuyoruz. Yarım saat akşam yürüdüğünde, her akşam beş yedi arası yürüyeceğiz, suyumuzu içeceğiz, beslenmemizi değiştireceğiz, vitaminlerimizi yapacağız. Nefes terapisi demişler.
Niye akşam yürüyoruz? Herkes sabah diyor hocam ve herkes sabah yürüyor.
Ee, esas, esasında Çin tıbbına göre beş yedi böbrek saatidir, toksinleri atma saatidir.
Sabah spora gidiyor.
Orada yaptığınızda yemek, vücudun bir ritmi vardır.
Aa.
Sabah kalktığında oksijenle başlar, sonra yediklerinde bağırsak çalışır, sonra kalp, dolaşım, en son böbrek atar, sonra karaciğere döner. beş yedi attığında ödemin nasıl çözüldüğünü göreceksiniz. Bununla beraber sekiz haftalık beslenme protokolüyle yaşın dört yaş geri gittiği göstermiş. elli beş yaşlı bir kadın için bence iyi. <laughs>
Aslında sizin şöyle bir hikayeniz var. Siz kendi sistemik hastalıklarınızı bir doktor olarak yediklerinizi düzenleyerek ve epigenetiğinizi çözerek düzenlediniz, değil mi?
Evet, evet.
Paylaşmak ister misiniz bizimle?
Çok teşekkür ederim. İşte ben kırk yaşındaydım. kırk yaş bir, bir dönüm noktası. Saçlarım inceldi, otoimmün hastalıklarım başladı, yaşlanmayı hissettim, sağ kalçam ağrıyor, e, astımım olmaya başladı, tip iki diyabetim oldu. En sonunda kapillerlik sendromuna kadar gittim. Şimdi şeker hastasıyım, metformin önerdiler bana. Tabii çok bilinen bir şey, yani içerik olarak öyle. Fakat bunun E, maalesef anti-aging'de de çok kullanılır fakat olmadı. Çünkü benim D A O enzimde sıkıntı var. Histamini parçalayamıyorum ben. Yani fermente gıda da bana olmuyor çünkü parçalayamıyorum. Peki fermente gıda alan kişilerde ne olurlarsa dikkat etmeleri lazım. Baş ağrısı varsa, kilo alıyorlarsa, migreni tutuyorsa, ürtikerleri artıyorsa, alerji oluyorsa, karın şişiyorsa bu enzimde sıkıntı olabilir.
Karın şişiyorsa
Yani histamini parçalayan diğer enzimlerde de sıkıntı olabilir. O zaman bunları biraz uzak tutmaları lazım. Bunu öğrenmek zorunda kaldım. Sonra zaten nütrigenetik, genetiğine göre beslenmeyi öğrendim. Sonra tabii bunu beslenmeyle epigenetik etkisini öğrendim. Sağlıklı yaş alma reçeteleri vardır. Mesela ne demek istiyorsun Gülsen? B on iki vitamini herkese mi verelim? Tamam, herkese gerek yok. Ama B on vitamini, B on iki vitaminin emilimini sağlayan sistemde taşıyıcı proteinde genetik bir sıkıntı varsa o kişide B on iki vitamini hep düşüktür ve fark etmez. Onun sağlıklı uzun ömür reçetesinde B on iki hep vardır.
hastalık yoktur. Hastalığa neden olan sebepler vardır.
Ler, bravo. O kişi B on iki vitamini düşer. Aynı şekilde B altı, B, B altı da düşebiliyor. Kişi karşımıza hastalıklarla geliyor. Çünkü bunlar B vitaminleri, A vitaminleri, D vitamini epigenetik etkisi olan vitaminlerdir. Eksikliği, selenyum aynı şekilde.
O zaman ileri yaştakiler için şöyle toparlarsak, onlar için de D vitamini şart. Başka ekleyeceğiniz vitaminler?
D Çalışmalar D vitamini şart. Hep söylüyorum, özür dilerim gözden kaçtığı için A vitamini kontrolleri yaparak doktor konuda düşük dozda A vitamini vermeli lazım. B vitaminleri diyor çalışmalar, B iki, B altı, B on iki vitaminleri alması lazım. Akdeniz diyeti bir. Selenyum da çok önemli. Magnezyum, selenyum eksikler olmayacak. Probiyotik, biraz önce bahsettim, Lactobacillus rhamnosus G G çalışmalar söylüyor. Lactobacillus plantarum iki yüz doksan dokuz V diyor çalışmalar.
Bunları hiç anlamıyoruz ama hocam.
Hocam anlayanlar olacak.
<laughs>
Bence inanıyorum ta- takipçileriniz bunları bulurlar muhakkak.
Lactobacillus'u anlamadım hocam.
Rhamnosus G G diye bulacaklar. İki, beslenme ne olacak Gülsen? Akdeniz diyeti diyorlar. yüzde yirmi beş kalori kısıtlaması diyorlar.
Evet.
Bu çok önemli. Bir de kırka kadar kuzu, kırktan sonra kuzunun yediğini yiyeceğiz.
Yediğini. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Doçent Doktor Gülsen Meral bizimle bu bilgileri paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ederim.